Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. İlk videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Bugün ilk videoda da bahsettiğim üzere sınavlardan neden düşük not alıyoruz? Bu konuyu irdeleyeceğiz. Detaylı bir şekilde analiz edeceğiz ve buna çözüm bulmaya çalışacağız. İlk olarak bu konuyu işlerken bazı başlıklandırmalar yaptım. Birinci bölümü iki kısma ayırdım. Birinci bölümün ilk kısmında şunu irdeleyeceğiz. Yani biz sınava girdiğimizde şöyle tahtamızı da kullanarak biz sınava girdiğimizde öncelikle şunu düşünürüz. Bu soruya doğru veya yanlış cevap verme ihtimalim yüzde elli yüzde ellidir. Yani ya doğru cevap vermişimdir ya da yanlış cevap vermişimdir. Ya tam puan alırım ya da ya hiç puan alamam ya da işte eksik puan alırım gibi düşünürüz. Yani beynimiz bunu kodlamıştır. yüzde elli yüzde ellidir. Bunu tabii arkadaşlar klasik sınavlar özelinde söylüyorum. Klasik sınavlarda. Yoksa test sınavlarında tabii ki sonuç daha farklı. Genel olarak hukuk sınavlarında ve medeni kürsünde yapılan sınavlar klasik sınavlar olduğu için klasik sınav özelinde anlatıyorum arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli ihtimal. Arkadaşlar bu durumu, bu konuyu irdelediğimizde şunu görüyoruz ki aslında böyle değil. yüzde elli yüzde elli değildir. Aslında bir soruya bir soruya doğru cevap verebilme ihtimalimiz yüzde yirmidir. yüzde yirmidir. Bunu tekrar silelim. Birinci ihtimal. Bir soruya cevap verirken aslında beş ihtimal vardır arkadaşlar. Şöyle yazalım. iki, üç, dört, beş. En kötü ihtimalden başlayalım. Birinci ihtimal. Soruyu anlamamışızdır. Yani yanlış soruya cevap veriyoruzdur. Yani yanlış anladığımız soruya cevap veriyoruzdur. Ve soruda yazdığımız bilgi de yanlıştır. Bunu şöyle örneklendirelim. Medeni hukuktan girelim. Örneğin hak ehliyetinin sorulduğu bir konuda biz bunu hak ehliyeti olarak değil de fiil ehliyeti olarak anlamışsak soruyu, soruyu baştan yanlış tespit etmiş oluruz. Yanlış soru. Ve hak ehliyeti olan soruyu fiil ehliyeti olarak cevaplarken eğer fiil ehliyeti noktasındaki bilgilerimiz yanlışsa bu tamamen yanlış tespit edilen ve yanlış cevap verilen bir soru olur. Bundan zaten puan almayı beklememek gerekiyor. Evet, birinci ihtimalimiz bu. İkinci ihtimalimiz şudur.
Yine yanlış soru. Yani soruyu yanlış tespit etmişiz. Onun için arkadaşlar öncelikle bir soruyu çözerken, tespit yaparken, soruyu analiz ederken ilk önce benden ne isteniyor? Onu iyi tespit etmek gerekiyor. Bu birinci tespitimiz, birinci kısım. Şu. Şu birinci kısım. İkinci kısımda oraya doğru bilgiyi yazmak. Şimdi ikinci ihtimalimize gelelim. Yanlış soruya verilen, yanlış soruya, yani yanlış tespit edilen soruya verilen doğru bilgi. Bu da ikinci ihtimalimiz. Yine aynı örnekten gidelim. Ben hak ehliyetinin sorulduğu bir konuda fiil ehliyetiyle ilgili cevap veriyorum. Ve gerçekten de fiil ehliyeti konusunda iyi çalışmışım. Fiil ehliyeti konusunda sınav kağıdına yazdığım bilgiler de doğru. Yine arkadaşlar burada yaptığımız sonuçlama bizi doğruya götürmez. Bu şuna benziyor. Yani babanız veyahut da bir arkadaşınız sizden kuru yemiş istedi. Siz ona meyve götürüyorsunuz. Sizden kuru yemiş istedi. Siz ona ha elma götürmüşsünüz, ha armut götürmüşsünüz arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Yani bu iki ihtimalin aslında birbirinden farkı yok. Ama tabii biz değerlendirirken, hocalarımız değerlendirirken gene, genellikle e, a, genellikle öğrencinin birinci sınıf olmasına, ikinci sınıf olmasına, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf olmasına göre bazen yazdığı doğru bilgilere, doğru sonuca ulaşamasa da he, çalışmış, en azından bazı şeyleri biliyor diye bazen puan verirler. Ama bu bizi yanıltmasın. Devam edelim. Bir diğer ihtimalimiz doğru soru. Evet, soruyu doğru anlamışız. Doğru analiz etmişiz. Neyin istendiğini iyi anlamışız. Ancak ya karıştırdığımız için ya da o konudaki bilgilerimizin doğru olma, yani o konudaki bilgilerimiz doğru olmadığı için yanlış, yanlış cevap, yanlış bilgi yazabiliyoruz. Bu durumda da yine tam bir sonuçlamaya gidemiyoruz. Şimdi ilk üç ihtimalimiz böyle. İlk üç ihtimali örneklendirelim yine. Ee, örneğin bir hastayı doktor tedavi ederken ne yapması gerekiyor öncelikle? Hastalığını çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Yani bu hastanın Hastalığı nedir? Bunun çok iyi tespit edilmesi gerekiyor. Eğer bu tespit edilemezse bir hastanın tedavi edilmesi mümkün değildir. Yani biz ne kadar gayret sarf etsek de, çözüm üretmeye çalışsak da o hastalığı tespit edemezsek elimizde istediğimiz kadar iyi ilaçlar olsun, istediğimiz kadar iyi doktorlar olsun, o hastaya bir çözüm üretemeyiz. Hayatta böyle olduğu gibi sınav sorularında da soruyu doğru tespit etmek gerekiyor. Benden ne isteniyor? Öncelikle budur. Matematik dersinden de hatırlayacaksınız. E, matematik dersini biz görürken, soruyu çözerken öncelikle ne yapmamız gerekir? Soruyu doğru tespit etmek gerekiyor. Benden ne isteniyor? Ondan sonra o soruya formüller uygulanır, e, sonuçlamaya gidilir. Bu sıralamayı düzgün, yani zihnimizde düzgün e, bir e, hale getirmemiz gerekiyor ki biz sınavlardan doğru şekilde tam puan alalım. Bir diğer durum, e, bu verdiğim örneği e, meslek hayatımızda meslek hayatımızda örneklendirelim. E, Birçoğumuz öğrenciliğimiz bittikten sonra meslek hayatına atılacağız arkadaşlar. E, yeri geliyor akademisyen olacak, akademik hayata atılacağız, tezler yazacağız, makale yaz, makaleler yazacağız, avukat olacağız, bir, bir sürü davalar bize gelecek veyahut da hakim olacağız, karar vereceğiz. Hiç kimse size şunu demeyecek ya da bir müvekkil size şuna, müvekkil şuna bakmaz. E, sizin dava dosyanız çok iyi, çok güzel bilgilerle doldurmuşsunuz ama sonuçlamayı yanlış yapmışsınız ya da bir talebi istemek istemeyi unutmuşsunuz. Ya da o konuda talep etmeniz gereken şeyin farkında değilseniz müvekkiliniz buna bakmaz. Sizin dava dosyasına ne kadar çalıştığınıza, içinde ne kadar doğru bilgiler olduğuna bakmaz. Veyahut da hakim olacağız. Hakim olduğumuz zaman günde yeri gelecek yirmi, otuz, kırk dosyaya bakacağız ve bu dosyaları eğer ne kadar bilgimiz, hukuki bilgimiz sağlam olursa olsun doğru sonuçlayamazsak insanların hayatlarında çok büyük derin etkiler bırakabiliriz. Belki bizim için küçük kararlar, sıradan kararlar olacak ama diğer insanları çok büyük şekilde, hayatlarında büyük etkiler doğuracak şekilde etkileyecek. Ya bunu unutmamak gerekiyor. Onun için bir hukukçunun daha lisans sıralarındayken, eğitim sıralarındayken bazı e, yöntemlere oturtması gerekiyor. Yani mesleğimizin sorumluluğunda olmamız gerekiyor. Çünkü biz gerçekten hayata değen, e, hayata yön veren kararlar vereceğiz. İnsanların hayatlarına dokunacağız. Bu yüzden mesleğimizin sorumluluğunu üzerimizde hissetmemiz gerekiyor. Bu, bu yüzden arkadaşlar moralimizi bozmadan, moralimizi bozmadan öğrenciler sıralarındayken, sınavlardayken Bol bol yanlış yapalım. Bundan korkmayalım. Yani en güzel öğreneceğiniz yer ve e, yanlış yaptığınızda en az zarar göreceğiniz, e, size dönüşünün en az olacağı yer öğrencilik sıraları. Onun için moral bozmadan çalışmaya devam. Bu yöntemleri zihnimizde oturtmaya çalışırsak hem e, yani öğrencilik sıralarında bunları yaparsak meslek hayatımızda da bunların çok güzel yansıyacağını düşünüyorum. Devam edelim. Dördüncü ihtimalimize gelelim. E, şunu yapalım arkadaşlar. Dördüncü ve ihtima- beşinci ihtimalimiz biraz daha uzun. O yüzden onları üçlü şekilde irdeleyeceğiz. Şöyle tekrar yazayım. Dördüncü ve beşinci ihtimali. Dördüncü ihtimalimiz, evet, soruyu doğru anladım. Doğru soru. Evet, doğru bilgi kullandım. Bilgilerim sağlam. Zihnimde karıştırmadım ya da sınavda bunları karıştırmadım. Doğru bilgi. Ama yanlış çözümleme. Şöyle Ç şeklinde belirteyim. Tahtamız yetmedi. Yine sınavda eğer biz bunu yapabilir, bunu yaparsak, yani soruyu doğru tespit ettik. Doğru bilgilerimiz var ama yanlış çözüm yapıyor. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Sınavda size hakkın iyi niyetle kazanılması üzerine bir e, soru soruluyor. Siz bunu tespit ediyorsunuz. E, bu konudaki bilgileriniz doğru ama siz o hakkın çeşidi üzerine, yani bu bir mutlak haktır diye veyahut da nispi haktır diye bilgilendirmeye, tanımlamaya, soruyu ona göre çözümlemeye gidiyorsunuz. Yani yanlış çözümleme yöntemi kullanıyorsunuz gibi arkadaşlar. Beşinci ihtimalimiz doğru soru, doğru bilgi, bilgi ve doğru çözümleme. İşte sınavlarda yapmamız gereken, ulaşmamız gereken sonuçlama türü budur. Dördüncü ve beşinci ihtimallerimizi örneklerle biraz açalım. E, Medeni hukuktaki örneklerden, örneklerden yola çıkıyoruz. Medeni hukuktaki derslerden yola çıkıyoruz. Ama bunu siz farklı alanlara kıyaslayabilirsiniz. Örneğin kişiler hukukundan yola çıkalım. Kişiler hukukunda sınırlı ehliyetsizlerle ilgili bir soru karşımıza çıktı. Biz burada sınırsız ehliyetin fiil ehliyetiyle ilgili bir cevap arandığını tespit ettik. Soruyu doğru tespit ettik. Birinci adım. İkinci adıma geldik. E, doğru bilgileri yazdık. T M K on altıdan yola çıkarak aklımızdaki bilgileri soruya aktardık. Dedik işte T M K on altıya göre e, kural olarak sınırsız ehliyetsizlerin işte e, fiil ehliyeti, yani borç doğuran, e, borç doğ-, borç doğuran sözleşmeler açısından, e, borç altına girme açısından diyelim daha doğru bir ifade, borç altına girme açısından e, fiil ehliyeti doğrudan yoktur. Bunu yazdık. Sonradan da sonradan ama olayda çözümlerken e, biz yanlış bir çözümleme yapmış olabiliriz.
Bir başka örnek, borçlar hukukundan yola çıkalım. Borçlar hukukunda çok klasik bir örnek. Arkadaşlar bu ihtimalleri ikinci bölümde, yani soruları çözerken nasıl bir metodoloji izlememiz gereken bölümde daha detaylı işleyeceğiz örneklerle. Onun için kısa kesiyorum. E, borçlar hukukundan yola çıkalım. Borçlar hukukunda e, diyelim ki haksız fiille ilgili bir e, soru karşımıza çıktı ve bu soruda şunu fark ettik, şunu tespit ettik. Burada T M K, T B K altmış altı ile T B K yüz on altı arasında, yani adam çalıştıranın sorumluluğuyla ifa yardımcısının sorumluluğu arasındaki fark isteniyor. Fark irdelenmesi isteniyor. Burada biz bunu doğru tespit ettik. Doğru bilgileri yazdık. Yani T M K işte altmış altıya gidilmesi için şu şu şartlar gereklidir. Ama bunu olaya uygularken, yani üçüncü adımımızda biz eğer doğru şekilde çözümlemeye gidemezsek yine olayı tam manasıyla çözüme kavuşturmuş veya sonuçlayamamış oluyoruz. Bahsettiğimiz, izah ettiğimiz, izah etmeye çalıştığımız bu beş ihtimali göz önünde bulunduram- bulundurmadan sorulara yaklaştığımızda biz beklediğimiz notun çok altında düşük notlar alabiliyoruz ve bu bunun da doğal bir sonucu olmuş oluyor. Burada şuna değinmek istiyorum. Ee, bir hukuk sorusuna yaklaşırken bir matematik sorusuna yaklaşır gibi hareket etmek gerekiyor. Yine bunu ikinci bölümde daha detaylı şekilde irdeleyeceğiz. Burada şuna değinmek istiyorum. Özellikle e, Ernst Hirsch hocamızın e, Pratik Hukukta Metot diye bir kitabı var. Bu kitaptan ben de çok yararlanıyorum. Bu kitabı tavsiye ediyorum. Okuması gerekiyor. Öğrenci arkadaşların da, meslek erbabı arkadaşların da bunu, bu kitabı okuması gerekiyor. Bu kitapta şöyle bir ifade ifadede bulunuyor hocamız. Diyor ki sınavlar bizim ne kadar bildiğimizi değil de o bilgiyi ne kadar sınav kağıdına yansıtabildiğimizi, yani o bilgiyi ne kadar aktarabildiğimizi ölçer. Sınavlarda ne kadar bilsek de, sınavlardan önce ne kadar çalışsak da biz onu doğru şekilde kağıda aktaramazsak o sınavdan istediğimiz neticeyi elde edemiyoruz maalesef. Bu mesleki hayatımızda da böyle. Biz çok şeyler bilebiliriz. Hukuku, hukuk, hukuktaki bütün konularda derin bilgilere sahip olabiliriz. Ama bunu biz e, dava dosyamıza, müvekkillerimize, mahkemeye aktaramazsak herhangi bir sonuç elde edemiyoruz. Burada şuna da değinmek istiyorum. E, Yani özellikle Yalova'da okuyan arkadaşlar için ben sınavlarda genelde amfileri dolaşarak şu noktaya temas etmeye çalışırım. Yani şu uyarıda bulunurum sık sık. Sınavda. Arkadaşlar lütfen doğru soruya doğru cevap verin. Ve şu uyarıda da bulunurum. Önce soruyu anlayalım, acele etmeyelim. Ama öğrenciler çoğunlukla, öğrenciyken biz de öyle yapıyorduk. Doğrudan sorudaki önemli noktaları çizmeden, yani bir metodoloji uygulamadan soruyu çözümlemeye başlıyor. Hemen soruyu daha analiz etmeden, sorudaki önemli noktaları tespit etmeden soruyu çözmeye başlıyor. E böyle olunca da ne yapıyoruz? Çoğu zaman yanlış çözümlemeye gidiyoruz.